Değerlendirmeler, değil mi? Son değerlendirmeler.
Başladık.
Evet, şu an
Evet. Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenci arkadaşlarım, kıymetli davetliler, bugün bu dijital ortamda e-panelimizde güzel ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılını kutlamak ve ecdadımızın kazandığı önemli bir zaferi yad etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle şahsım ve üniversitem adına tüm Bandırmalıların on yedi Eylül Kurtuluş Bayramı'nı kutluyorum. Geçmiş yıllarda bir yandan e, malumunuz olduğu üzere hep birlikte Bandırma'nın kurtuluşunu kutluyor. E, bir yandan eğitim öğretim yılımızın açılışını gerçekleştiriyor. E, bir yandan da Uluslararası Bandırma ve Çevresi Sempozyumumuzun da e, açılışını yapıyorduk. Malumunuz olduğu üzere böyle bir e, geleneksel e, adetimiz oluşmuştu. Yani on yedi Eylül tarihi bizim üniversitemiz açısından da çok önemli olduğu için e, bu zamana kadar üniversite açılışımızı on yedi Eylül olarak belirlemiştik ve o gün aynı zamanda da hem kurtuluşumuzu kutluyorduk hem de e, malumunuz olduğu üzere e, sempozyumumuzun da açılışını yapıyorduk. Evet. Ufak bir e, herhalde müdahale gerekti arkadaşlarımıza. Ha, YouTube yayını için aynı zamanda. E, şu anda evet.
Sayın Rektörüm,
Yeniden mi başlayalım? Nasıl yapalım?
e, yeniden başlarsak çok güzel olur Sayın Rektörüm.
Peki bunu ekrana alamıyor muyuz?
Yok, alabileceğiz Sayın Rektörüm.
Hı, tamam.
Şimdi çok özür dilerim.
O zaman ben e, misafirlerimizden e, özür diliyoruz. Şu anda YouTube'dan da yayın yapmamız gerekiyor. Büyük bir çoğunluk YouTube'dan büyük ihtimalle dinleyecek. O yüzden yeniden bir e, başlangıç yapmamız gerekiyor. Bir dakikanızı istirham ediyoruz. Oldu mu?
Tekrar Sayın Rektörüm. Bunu da ekrana yansıtabileceğiz.
Hı hı. Şu anda başladı mı?
Yok, şu an sıfır diyeceğim.
Evet. Kusura bakmayın değerli hocalarım. Bir yandan da YouTube'a aktarmamız gerekiyordu.